Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün emoji çalışması yapacağız. Yalnız bunları büyük yerine büyük boncuklarla yapacağım ki daha iyi anlaşılsın. Gördüğünüz kalp gözlü emoji yapmak istiyorum. Bir sürü emoji çeşidi var. Ben bunları genelde yanlarına kulp takarak şu tür bileklik yapmak istiyorum. Altına asansörlü bir kapama yaparak. Ama şöyle üstüne de bir kulp yaparak kolye yapabilirsiniz. Bu sizin dileğinize kalmış. Bunu şema üzerinden ortadan başlayacağım. Önce bir tarafını sonra bir tarafını yapacağız. Peyote usulü düşünüyorum. Şu yukarıdan başlamak üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sarı bu boncukları kullanacağım. Sonra iki siyah ve tekrar iki sarı olarak devam eden sıradan başlıyorum. Önce on bir tane boncuğumu iğneme alacağım. Sonra iki tane siyah, tekrar sarı yerine iki tane bu boncuktan alacağım. Ama dönüşte aynı boncuktan da alıp ilk üçgenimi orada oluşturmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ipime boncukları aldım. Burada birinci boncuğu atlayarak ikinci boncuğu girip ilk üçgenimi oluşturdum. Sonraki boncuk sırasında şu üçgen yaptığımızı düşünürsek siyah boncuk var. E, siyah boncuğu alıp buradaki siyahın yanına yerleştiriyorum. Sonra şu beşinci boncuktaki boncuğun yanına kadar geleceğim. Oraya bir tane kırmızı boncuk koyacağım. Oraya kadar aldığım boncuklar aynı renk.
Şimdi bu boncuktayım. Boncuğun yanına bir tane kırmızı renk boncuk alacağım. Gene yukarı kadar sarı renkli boncuklarla devam edeceğiz. En üstteki boncuktan dönmek için bir tane daha boncuk alıyorum. Ve buna ters yöne giriyorum. İlk sıra tamam. Şimdi buradan itibaren dönüş yaptım. İlk boncuğum bu olacak. Ondan sonra sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş tane sarı boncuk. Ardından ağızdaki siyah boncuklardan birini buraya alıyorum. Son boncuk bu sıranın. Şimdi buradaki kalbin yönüne dönüyorum.
İlk boncuğum gene sarı. Ondan sonraki sırada bir tane siyah var. Ağız boncuklarından birini buraya aldım. Çap, kalbin çaprazındaki kırmızı boncuğa kadar geliyorum. Bu boncuğun çaprazındaki boncukların ikisi de kırmızı olacak. Alttaki kırmızıyı attım. Üstteki kırmızıyı atıyorum. Ve yukarıdan dönüyorum. Gördüğünüz gibi şu sırayı yaptık. Şu boncuğu atıyorum. Bundan sonra şu boncuk var. Boncuğu attım. Şu boncuk var. Ondan sonra iki tane daha kırmızı boncuğumuz var. İki sıradan sonra bu boncuk da sarı. Şu boncuktan dönüş alacağım. Tekrar aynı boncuğun içine gelmek için yandaki boncuklardan dolaşarak geliyorum. Bu boncuğun içinden yukarı döndüm. Şu boncuğu atıyoruz. Ondan sonraki boncuk siyah.
Sarı, arkasından bir kırmızı var. Kalbin ucundaki boncuk bu. Ondan sonraki boncuk gene kırmızı. Ondan sonra gelen boncuksa sarı boncuk. Sıra bu boncukla son buluyor arkadaşlar. Şimdi onun yanındaki boncuğu atarak devam etmem lazım. Bu nedenle yandaki boncuğun içinden dolaşarak bu boncuğun içine geleceğim. Ve buradan devam edeceğim. Figürü ters çevirirsem daha rahat yapacağım. Bu boncuk şu boncuğu attık. Sırada iki tane kırmızı boncuk var. Sarı ile devam ediyorum. Şu sarıdan sonra siyah boncuğumuz var. Şu boncuğun yanındaki boncukla dönüş alıyorum. Bundan sonraki boncuk sarı. Ondan sonra ağzın son boncuğu siyah boncuk.
Şu boncukta sıra. Onun üstündeki boncuk kırmızı iki tane. Yukarıdaki şu boncuğu atmak için iki boncuktan birden giriyorum. Ve bu boncuğu buraya ters olarak atacağım. Tekrar yandaki boncuklardan dönüp bu boncuğun içinden bu yöne çıkacağım arkadaşlar. Burada kalbin tek boncuğu kaldı. Şu boncuktan sonra şu boncuktan sonra bu boncuğu atıyorum. Ve kalbimiz burada tamamlandı. Ağzın iki çaprazındaki boncuk da gene sarı boncuk. Şu boncuk en alttaki boncuğun çaprazındaki boncuk ve buradan itibaren azalmaya başladı. Yandaki boncuklardan bu boncuğun içine geçtim. Şu boncuğu atarak yukarı çıkıyorum. Bundan sonra bir, iki, üç, dört tane daha sarı boncuk var. Şimdi bunun çaprazına inip buradaki eksikleri tamamlayalım.
Yandaki boncuklardan bu boncuğa gireceğim. Gördüğünüz gibi emojimizin yarısı tamamlandı. Şimdi bu tarafa geçip buradan devam etmem lazım. Eğer bunu bileklik olarak yapacaksanız buraya bir kulp yapmanız gerekiyor. Ben bu haliyle bırakıyorum. Onu siz nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Buradan devam edeceğim. Oraya kadar boncukların içinden yürüyerek geliyorum. Şimdi tam ortadayız. Bundan sonrasında yine burada yaptığımız gibi aynı şekilde devam edeceğiz. Kalbin ilk boncuğundayız. Ve işlem bundan sonra aynı daha önce yaptığımız gibi devam ediyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalp gözlü emojimiz tamamlanmış oldu. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.